Ayhan Varan, Dilbilimci ve Zaza siyasetçisiyim. Buradan tüm dünyadaki Zazacayı yok sayan ve yıllarca etimolojisi, fonolojisi ve gramatiği farklı olan Zazacayı İrani diller grubunda sıralayan tüm batılı oryantalistlere sesleniyorum. Artık yeter. Bu hatalarınızı düzeltiniz. Zazaca müstakil bir dildir. Sizin bugün yaptığınız bu hatalardan dolayı Zaza halkı kimlik mücadelesi vermek zorunda kalıyor ve siyaset arenasında bir Zaza kimliği yok sayılıyor. Artık buradan tüm dünyaya sesleniyorum. Bu hatalarınızı düzeltin ve Zazaların kimliğini ve dilini müstakil olarak ilan edin. Artık yeter. Heydi bes.